Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere harika bir haberim var. Özellikle gariban kardeşlerim, fakir öğrenci kardeşlerim, bu video sizler için. Neden? Bu videoda ucuza supporter pack'i almayı göstereceğim. Umarım anlamazlar erkenden. Yani fazla yüklenirsek umarım lan Türkiye'de bir anda neden bu kadar supporter pack satın alınıyor lan falan deyip çakmazlar inşallah umarım ve fiyatı düzeltmezler. Düzeltmeden ben size önereyim. Path of Exile artık kanalımızı destekliyor. Bu tamamen sizlerin sayesinde oldu. Sizin bana olan desteğiniz sayesinde oldu. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Bana da bu fırsatı sundukları için onlara da teşekkür ederim. Bu yüzden de elimden geldiğince iletişim konusunda aracı olabilirim. En ufak bir sorunuz varsa, en ufak iletmemi istediğiniz herhangi bir şey varsa bu videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Bir önceki videonun altına en çok belirtilen iki yorum şuydu. Abi Türkçe olacak mı? Herhangi bir şekilde bölgesel fiyatlandırma olacak mı? Bir, öncelikle Türkçe olacak mı? Maalesef olmayacak. Yani en azından erken erişimde Türkçe yok. Ondan sonra çıkar mı? İleride neden olmasın? Fakat başlangıçta Türkçe olmayacak. Umarım Türkçeyi sonradan eklerler oyuna. 2. Bölgesel fiyatlandırma maalesef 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 bölgesel fiyatlandırma konusunda Grinding Gear Games tamamen bu konuda net ve olumsuz. En azından bir mena fiyatlandırması olsaydı o bile okeydi. Fakat maalesef olmayacak, bu konuda netler ama ileride neden olmasın, yani şimdilik olumsuzlar. Başka en ufak bir sorunuz vesaire olursa bu videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Path of Exile 2 malumunuz 21 Kasım'da lansman yapacak. Bu lansman bir Twitch canlı yayını olarak yayınlanacak ve biz de 21 Kasım akşam 11'de hep beraber yayını izleyeceğiz. Sizler de katılabilirsiniz. Twitch'te ben de canlı yayında olacağım. Benim yayınıma da gelerek hep beraber izleyebiliriz yayını. Yayını mutlaka kaçırmayın. 21 Kasım akşam 11'de hep beraber Twitch'te canlı yayındayız. 21 Kasım'da canlı yayına gelirseniz Twitch'te 45 dakika vesaire izlerseniz de bu kostüme sahip olabileceksiniz. Bu kanadı yani kim tasarladı bilmiyorum ama ben hiç beğenmedim. Yani göze gram hitap etmeyen bir kanat tasarlamışlar. Ama gelirseniz canlı yayında 45 dakika izlerseniz bu sizin olacak. Path of Exile 2'ye de aktarılacak, haberiniz olsun. Oyun içi gösterimi de bu şekilde oluyor. Şimdi geçelim diğer duyuruya. Diğer duyuru ise şu. Path of Exile 2 erken erişime bir supporter pack olacağını duyurmuştum. Hani burada söylemiştim yaklaşık bir gün önce. Fiyatlar tahmini demiştim. 30 dolar olacağını tahmin etmiştim. Burada da aynı şekilde bir ay önce de yaptığım videoda da söylemiştim. 30 dolar olacağını yine tahmin etmiştim. Ve 3 hafta önceki videoda da 30 dolar olacağını tahmin etmiştim. Ve Dün açıkladılar geçen gün 30 dolar dediler. Yani Early Access'e katılmak 30 dolar. Ama Supporter Pack'i hala duyurmadılar. 21 Kasım'da öğreneceğiz Supporter Pack'i. Ama fiyatını öğrendik. 30 dolar kesinleşti. Ben de burada zaten tahmin etmiştim bir ay önceden. Bu tarz tahminler için, doğru kaynak için Path of Exile 2 hakkında beni takip edebilirsiniz. Bu tarz videoların da devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler hepinize şimdiden. Şimdi gelelim Supporter Pack'i nasıl alacağımıza. Fakat Supporter Pack'i almadan önce anlatmam gereken ufak bir iki detay var. Onları dikkatli dinleyin. Buraya girdiğimizde Path of Exile duyurdu. Bu announcement yaptılar bir tane. Şurada zaten açılmışını göstereyim. PC ayrı bir realm'dı. Xbox ayrı bir realm'dı. Bunlar artık birleşecek. Aynı sub account adı altında olacak. Yani main bir account'un olacak hocam. Main account ne? Olivianna. Tamam mı? Bu Olivianna'nın altında artık iki sub account olarak şeklinde belirlenecek. Yani Olivianna PC, Olivianna Xbox. Bu ikisi birleşecek ve bu ikisi artık crossplay'de olacak. Yani ister Xbox'tan ister PC'den oyuna devam ettirebiliyorsun. Bu bize neyi sağlıyor onu söyleyeyim. Microtransaction'ları da paylaşabiliyorsunuz bu arada. Atıyorum Xbox'da aldığım bir microtransaction'ı PC'ye falan aktarabiliyorsun. Haberiniz olsun. Burada da söylemişler. Xbox ve PC account'larını linkledikten sonra herhangi bir microtransaction'ı kullanabilir miyim? Xbox'da aldığım microtransaction'ı PC'de kullanabilir miyim? Yes diyor. Burada anlatıyor olayı. Orada detayları zaten değineceğim. Buradan da okuyabilirsiniz tabii. Şimdi geldik en önemli kısımlardan bir tanesi Supporter Pack'i satın alma kısmı. Buraya giriyorsunuz. Videonun altına zaten linkini koyarım. Xbox Path of Exile sayfasına gidiyorsunuz. Yapacağınız tek bir şey var. Sürüm seçe tıklıyorsunuz. First Blood Bundle. 57 lira şu an. Tabii ben sahip olduğum için bir kereye mahsus alabiliyorsunuz. Yani her kullanıcı sadece ve sadece bir kere alabiliyor. İkinci kez alamıyorsun aynı supporter. Bu normalde ne kadar kardeşim? Hemen göstereyim. 20 dolar. 20 dolar ne yapıyor? 689 lira. 689 lira vermen gerekiyor normalde buna. Fakat bu Xbox'tan alırsan 57 lira. GGG bir anda uyanıp Türkiye'den nasıl bu kadar çok supporter pack alınıyor lan bir anda falan deyip uyanmazlar inşallah. Uyanırlarsa fiyat güncellenmiştir zaten. Uyanmamışlarsa uyanmam. O yüzden direkt almanızı şiddetle tavsiye ederim. Yani eğer güncellenmemişse fiyatlar. Burada zaten eğer yayınlarıma gelmiş olsaydınız yayınlarımda 2 gün önce bunların hepsi 1000 liraydı mesela. 12 milyarlık supporter pack 1000 liraydı. Efendime söyleyeyim Divine Paladin supporter pack 2 milyarlık supporter pack 200-200 liraydı. Ya bu tarz ucuzdu. Yayına gelseydiniz yayına gelenler o zaman aldı. Bayağı alanlar var. Onlar şimdi Allah razı olsun abi senden diye dolanıyor. Şimdi ben de bunun bir videosunu yapayım. En azından First Blood Pack'i kalmış 57 lira. Onun bir duyurusunu yapayım. Çünkü neden? First Blood Pack'inde de 200 point var. 200 point. Bir tane de stash'te Çiçek gibi. Neden? Path of Exile 1'de aldığın stash tab vesaire hepsi Path of Exile 2'ye de aktarılacak. O yüzden de bence almanızı öneririm. Hepiniz de alabiliyorsunuz bu arada. Ardından yapman gereken şey şu. First Blood pack'ini alıyorsun. Satın alıyorsun. Kredi kart bilgilerini vesaire giriyorsun. Buradaki olayın bitiyor. Ardından geliyorsun. Bunu da videonun altına koyarım. Account'una geliyorsun, Path of Exile account'u. Eğer Steam vesaire account'u varsa Epic Games, buradan birleştirebilirsiniz. Buraya geliyorsunuz, profilinize geliyorsunuz. Buradan Manage Account'a tıklıyorsunuz. Manage Account'a tıkladıktan sonra burada birleştirme yapmanız gerekiyor. Bu Microsoft yazısının sağında bir Connect yazısı olacak. Connect yazısına tıkladıktan sonra Xbox hesabınızı birleştiriyorsunuz abi Path of Exile hesabınızla. Ardından da yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Herhangi bir Xbox konsolundan, yani Xbox Game Pass değil ama bak sakın karıştırmayın. Xbox konsolundan oyuna bir kere girip çıkmanız lazım. Yani şu hesabınızdan oyuna bir kere girip çıkacaksınız. Ardından saniyeler içerisinde buradan pointinizi görebileceksiniz. Olay bu kadar basit aslında. 50 liraya supporter pack'ini satın alabiliyorsun. Şimdi kritik bir mevzu var. Ben fakirim. Ben garibanım. Ben öğrenciyim. Ne arar bizde Xbox konsolu? Evet, sen de haklısın. Herhangi bir yakında bir internet kafeden vesaire kiralayabilirsin. Hani yarım saatliğine bir kere giriş yapacaksın. Ya da bir arkadaşına vesaire diyebilirsin, bir kere giriş yapacak. O konuda da Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'dan elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz o konuda. Discord'a nasıl gireceğinizi anlatayım ama Discord şu anda yasaklı malumunuz. O yüzden de Discord'a giriş için hemen göstereyim. Discord'a giriş yapmanız için çok basit bir işlem var. Eğer TürkNet'seniz vesaire yapacağınız şey şu. Ağ bağlantılarını tıklıyorsunuz. Ağ ve internet ayarları. Ardından buradan gelişmiş ağ ayarları. Ethernet'e tıklıyorsunuz. Buradan diğer bağdaştırıcı seçeneklerine tıklıyorsunuz. Düzenleye tıklıyorsunuz. Buradan internet protokolü sürüm 4'e 2 tek 2 kez tıklıyorsunuz. Ardından aşağıdaki DNS sunucu adresini 8888 8844. Bu kadar basit. Tamam deyip ardından tamam deyip ondan sonra Discord'a artık istediğiniz gibi girebilirsiniz. Fakat bu TürkNet'te işe yarıyor, Süper Online'da, Türk Telekom'da işe yarıyor mu bilmiyorum. Yaramayabilir. O konuda ne yapacağız peki? Hani ben TürkNet değilim abi, Türk Telekom vesaire diyorsanız da yapacağınız çok basit bir işlem var. Bu videoyu da videonun altına koyarım abi. Buradan geliyorsunuz, Goodbye Discord yazıyorsunuz. Goodbye Discord yazdıktan sonra 3 gün önce paylaşılmış bir 31.000 izlenen bir video var. 3 dakikada Discord'a nasıl girileceğini çok basit bir şekilde anlatıyor. Haberiniz olsun. Bunu izleyip Discord'a girebilirsiniz. Ardından videonun altındaki yerden Discord'umuza gelerek yapmanız gereken şöyle bir işlem var. Burada Efendime söyleyeyim, hoş geldiniz, kayıttan kayıt olacaksınız. Hani mirror'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra şeyleri görebileceksiniz, kanalları. Kanalları gördükten sonra servis kanalının altında tıklıyorsunuz. Gariban Supporter Pack yazıyor. Gariban Supporter Pack'e tıklıyorsunuz. Burada bilmeniz gereken her detayı anlattım. Tek tek. Path of Exile Connection'a tıklayacaksınız. Efendime söyleyeyim, bu siteden satın alacaksınız. Yapmanız gereken size ve sadece Okay yardımcı olacak, haberiniz olsun bu konuda. Satın aldıktan sonra yapman gereken çok basit bir şey var. Buraya ismini yazıyorsun. Konsola gir çık için yardım alabilir miyim yazıyorsun. Bu kadar basit. İsmim Hüseyin. Konsola gir çık yapmak için yardım alabilir miyim yaz. Ardından sana Okay yardımcı olacak. Ama bak başka hiç kimseye hiçbir şekilde bir şifre vesaire vermiyorsun. Sadece ve sadece bir kişi var. O da benim çok güvendiğim bir abim. Ona şeyi hallediyorsunuz ve gir çık yaptıktan sonra hesabınız şifrenizi değiştiriyorsunuz. Bu kadar basit. Paket aldıktan sonra da bir teşekkürünüzü alırım. Şimdiden sağ olun, var olun. Peki son olarak 200 point aldım. Ben bu 200 pointi nereye harcayacağım? Hemen o konuda da şurada benim bir videom var yine keza anlattım. Ey gidi eski zamanlar. Bir yıl önce ilk başladığım zamanların videosu. Bu video hala güncel bu arada. Bu videoda izleyebilirsiniz. Bu pointleri nereye harcayacaksınız? İlk postada nereye harcayacaksınız? İkinci postada vesaire. Atıyorum 200 pointi en mantıklı nereye harcıyorsunuz? Ama harcamadan önce 3 haftada bir indirim var. Haberiniz olsun. İndirim yeni bitti. Dün bitti. Ya indirim geldiğinde o pointi harcayın. Şimdi hani pointi alın dursun. İndirim gelince harcayın. Mantık o yani. Olabildiğince her şekilde mantığını anlatmaya çalıştım olayın. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için de abone olup destek olabilirsiniz. Teşekkürler şimdiden. İyi günler. Kolay gelsin.